Evet çocuklar, bunları defterlerinize yazın.
Gel bakalım. Dersinizi böldüm, kusura bakmayın. Yeni bir öğrencimiz geldi de.
Gel bakalım yakışıklı.
İyi dersler.
Sağ olun hocam. Adın ne senin?
Deniz.
Sınıfımıza hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk.
Deniz.
Bir şey mi dedin?
Yo.
Gel bakayım sen benimle.
Benim yanıma mı oturacak acaba? Ya.
Ya alışıyorum yavaş yavaş.
Bizimle top oynamaya gelir misin?
Tabii gelirim.
İyi o zaman teneffüste oynarız. Gel.
İyi, beraber oynarız.
Ne oldu Defne?
Tabii o zaman arkadaş arkadaş beraberce oynarız.
Baksana orada.
Kim?
Hem okuldaki diğer arkadaşlarımı da tanımış olursun.
Deniz. Ezgi.
Biliyor musun ben bilgisayarda da oynuyorum.
Şimdi ben gidip Deniz'in önünden geçeceğim.
Senin var mı?
Sen de Deniz'i izle.
Oo tabii ki var. Bende ne aksiyon oyunları var bir bilsen.
Bakalım bana bakacak mı?
Şimdi mi?
Evet şimdi.
Tamam.
Niye bakmıyor ya? Çirkin miyim ben?
Yo, bilmem ki niye bakmıyor.
Hadi ben bir kantine gidiyorum.
Hadi güle güle. Nasıl?
Ne haber Deniz? İyiyim ya sen?
Ben de iyiyim.
Bak bak. Şunların samimiyetine bak.
Sen de bizim sınıftan mısın?
Ne buluyorsa o kızda.
Evet, sizin sınıftayım.
A benim yakışıklı oğlum. Tut bakayım babanın elini.
Defne! Hadi sofraya, yemek hazır.
Ben aç değilim.
Nasıl aç değilsin? Okuldan gelince de bir şey yemedin.
Yemeyeceğim ya, bana ne?
Aa, bu da yeni bir adet mi Defne? Hadi çabuk gel.
Öf, yemeyeceğim.
Ne oluyor Pınar? Defne'nin canı mı sıkkın?
Ya bilmiyorum ki. Geldiğinden beri odasından çıkmadı. Bir şey de yemedi.
Allah Allah. Bir şeye mi üzüldü acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Gıcık, gıcık Deniz.
Defne ablası. Doruk seni çok özlemiş. Gelelim mi yanına?
Yalnız kalmak istiyorum.
Ama Defneciğim okuldan sonra hiç konuşmadık seninle. Okulda neler oldu anlatmayacak mısın?
Konuşmak istemiyorum.
Allah Allah, ne oldu bu kıza ya? Bak giriyorum içeri. Hem kardeşini uyumadan önce öpmeyecek misin?
Öpmeyeceğim.
Biz geldik.
Yalnız kalamayacak mıyım ya ben bu evde?
Defneciğim, ama biz seni çok özledik. Değil mi oğlum? Kızım, ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Niye karalıyorsun kağıdı?
Canım istiyor.
Hadi, kardeşini öp de yatsın. Hadi canım.
Öpmeyeceğim. Gidin ya odamdan, gidin.
Onur,
Ne oldu Pınar?
Defne Doruk'u kıskanıyor. O yüzden böyle.
Yok canım, daha neler.
Gerçekten.
İyi de Defne böyle bir kız değil ki. Kaç defa kardeşini severken gördüm. Oyuncaklarını bile Doruk'a verdi.
Belki de bize öyle gözükmeye çalışıyordur. Hem nereden biliyorsun ki, ben gözlerimle gördüm.
Neyi gördün?
Her gece Doruk'u öperdi. Bu sefer öpmeyeceğim diye tutturdu. E bizi de odasında istemedi.
Yapma ya.
Üf, Onur ne yapacağız ya? Ya kardeşini uyurken boğmaya kalkarsa? Ya gülme be! Görmüyor muyuz filmlerde? Üçüncü sayfa haberlerinde de çıkıyor böyle şeyler.
Üçüncü sayfa mı? <laughs> Gel buraya gel. Çatlak kadın. Nereden geliyor aklına böyle şeyler? Geçicidir, merak etme.
Öyle mi?
Tabii ki. O daha küçücük.